Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte ee, yine <laughs> maçtayız. Ee, bugün daha doğrusu video yetiştiremedim arkadaşlar. Kusuruma da bakmayın. Bir başka video atmaya çalıştım lakin ee, bugün olmadı ama yarın inşallah. Şimdi bir arkadaşımızla V S'deyiz. Yani baktığım videolarda da şey iyi çıkmadı yani. İncelememden dolayı yani birkaç terslik oldu bir de. Yetiştiremedim yani. Bu arkadaşımızla şimdi bir V S atacağız. Bir troll videosu çekecektim arkadaşlar ama onu yarın yapacağım Allah'ın izniyle. Şimdi bugün bu V S ile şey yapalım ya, idare edelim. Allah, bu da iyi başladı. <laughs> Neyse, bu arkadaşımız da iyi başladı. Em, bu dedik yalnız. <laughs> Ya kolsuzluğum tuttu benim galiba bugün. İnşallah daha iyilerini yaparız. Yani şu an telefondan anca bu kadar oluyor ama elbet bir gün bundan daha iyi videolar yapacağım. Elimden geldiğince de güzel içerikler de çıkarmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Hadi şimdi anca telefonla bu kadar oluyor. Yani bazı abiler şöyle bir şey diyordu. Beni diğer kanaldan takip edenler tabi bilir. Ee, o mesajı. Kusura bakmayın, başka te- diğer telefona mesaj geldi. Ee, ne?
Bunu kapadın mı? Yok.
Ya, ha.
Yok.
Abi tam video arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan biraz ses gelmiş olabilir. Yani neyse, devam edelim. Ne diyordum en son? Ee, işte daha fazla içerik için takipte kalın. Diğer dedim de diğer hesapta, aynen diğer hesapta kalmıştık. O hesapta arkadaşlar e, birkaç abi şöyle bir şey demişti. Güzel oyna falan demişti. Tabi yani ben de on beş F P S'tim o zamanlar.
Yine elimden geleni yap. Yani on beş F P S ile, tabi on beş F P S olanlar bilir. Telefonun o kasma halini ve F P S düşük olduğu için mermimiz çok yavaş gidiyor. Yani karşıdaki mesela elli ya da altmış F P S ise onun mermisi daha hızlı gidiyor. Bizim mermimiz ise ve görüş şeyimiz daha yavaş karşıdakine bakarak. Sizce doğru değil mi? Ama ben buna rağmen yani diğer hesapta o da aynı yetmiş beş mi ne, neydi? Bazı arkadaşlar biliyor hesabı. Ee, o hesapta bir şeyle, yani nasıl desem, böyle yani YouTube hesabını, işte o hesapta böyle oynadım, bilgisayarlarla kapıştım veya da tabletlerle kapıştım. Yani böyle V S attım. Ama yine de sayı alamasam da maçı maçtan bir yani sayı aldım da nasıl desem konuşmayı unuttum şimdi. Böyle her oynayışımda ee, bazını alıyordum, bazından sayı alamıyordum, bazı da sayı alabiliyordum yani. Bu cihaza da bağlı bir şey. Yalnız benim oynayışıma değil. Telefon zaten kasarsa orada yani yapacak da bir şey olmuyor. Karşıdaki sizi şey gibi alıyor. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da sohbet videosu olarak çekiyorum yine de. Haberiniz olsun. Yani yarın dediğim gibi o troll videosunu da at atacağım. Yani bildiğiniz üzere her gün video atmaya başlamışım. Yani YouTube kanalıma da abone olup like atmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok iyi olur. Seviliyorsunuz yani. Ben sizi kardeşim gibi görüyorum. Her zaman da öyle göreceğim. Ben sizi kardeşim gibi. Her zaman da öyle yapacağım. Yani çoğunu, çoğu takip edenler abilerim veya kardeşlerim neyse. Yani bu böyle olacak arkadaşlar. Ben oynamaya devam edeceğim yani bu süreçte. Elimizden geldiğince, elimiz, elimden geldiği kadar güzel videolar yapmaya çalışacağım.
Şimdi arkadaşlar normalde bu saatlerde videom yüklenmiş oluyordu. Ama içerik bulamadığım için oldu biraz bu. Hani içerik, hadi onu buluyorsun da yani karşıdaki adamları bulamamak zor. Yani içeriği kolay bulursun da nasıl desem böyle insan aradık ve bulamadık. Bu abimiz de arkamızdan dolaştı. Çok iyi sayı almadım bence ya. on üçteyim daha. Ama pusma ya. Pusarak oynuyor. Pusarak oynuyor şu an bu. Cidden de pusarak oynuyor. Hı. Cidden de pusarak oynuyor. Neyse kanka sorun değil. Eğer sesim. Yani şimdi sen de bu videodan sonra eğer ki videoyu izlersen sorun değil. Yani güzel oynuyorsun. Yani kimseyi kötülemeyelim arkadaşlar. Sonuçta bir zamanlar böyle nasıl desem biz de yani oyunda ben de çok zayıf oynuyordum. Hatta arkadaşlarım vardı bana bot falan diyorlardı. Ben yine kötü oynuyorum. Yani söylemiyorum burada e-sporcu gibi oynuyorum diye. Benden iyisi de var, kötüsü de var. Normal oyun arkadaşlar. Eğlenip yani ben eğlencesine oynuyorum şu an da zaten. Allah tavaya vurdu yani popoma. <laughs> on yedi. Yusuf kanka bayağı iyi oynuyor. İsmi Yusuf'tu galiba. <laughs> Unuttum. Neyse. Bak iyi oynuyor ha cidden de. dokuza on yedi bayağı iyi. Şimdi devam ediyoruz. Allah Allah. Devam devam devam. Bak vurmuyor. Yani vuramıyorum. Bazen kolsuzluğum tutuyor. Adam o tarafta, ben o tarafa ateş ediyorum. Kolsuzluğum tutuyor bazen. Vuramıyorum. Yani öyle bir şey oluyor arkadaşlar. Vuramıyorum bazen. Kolsuzluk falan.
Biz de böyle oynayalım bir zahmet biraz. Vurdum ama tek yemedi. Tek yeseydi. Ama bak. Heh. Şimdi bu biraz da arkadaşlar kısa bir video oldu galiba. Şöyle bir şey yapacağım. Eğer ki bu arkadaşın şimdi oda kartı varsa bir de otomatik video atacağım. Yani böyle <laughs> nasıl otomatik ne var? Neyse. Otomatik V S atacağım yani M dört yüz on altı ile. Bakalım sonucumuz ne olacak? Yani alabilir belki beni. Ben M yirmi dörtte biraz elim şey yani az önce çok kötü oynadım. Yenildim yani. Neyse. Bir dakika.
Eline sağlık kanka.
Senin nasıl? Kanka bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, oda kartın var mı başka?
Evet.
Ee, bir de M dört atalım mı?
Ne, M dört?
M dört, M dört yüz on altı işte.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi kanka sen kur. Bekliyorum. <clears throat> Sesimiz biraz şey oldu ama. Of. Bakalım otomatikte alabileceğiz mi yoksa? Bir dakika ben silahıma bir bakayım. Alırız ya. Alırız mı bilmiyorum. <laughs> Alırız demeyelim. Yeniliriz belki. Güzel oynamıyorum arkadaşlar yani. Şimdi bir yandan başım da ağrıyor biraz. Hmm. Başladık şimdi.
Reloading! Team match, let's go.
Hmm. Kusura bakmayın arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time!
Adam neden döndü o tarafa doğru? Neyse.
Nice shot!
Canım bayağı azaldı ya.
Target down! Reloading!
Aman öldük neyse. Of. Ya. Jiroskop oynuyorum da daha adam şey gibi kullanamıyorum ben bunu ya. Jiroskopu. Neyse. Alırız inşallah. Aha. Alacak galiba, sorun değil. <laughs> Bayağı iyi oynuyor ya. Eline sağlık. Ama vurdum bak orada. <laughs> Neyse. Şu tarafa doğru gidelim biraz. Buradayım. Kanka eline sağlık bu arada. Eğer ki izlemek istersen videoyu, baya güzel oynuyorsun. Hatta indirdim bak şu an bile beni. <laughs> Neyse. Adamsın he. <laughs> Neyse. Sesimizi duymuyor. Biz yine de konuşuruz ama. <laughs> Sonuçta ne? Uhuhuhu. Adam jiroskoptan mı oynuyor? Bana mı öyle geldi? Neyse. Neyse demeyi çok sevdik biz ya. Ama bayağı vurdum. Ayaklarına vurdum. <laughs> Ben M yirmi dörtte az önce yendim. Ama bak sürekli yeneceğiz diye bir şey yok sonuçta, değil mi?
Elimizden gelenin yine fazlasıyla yapmışız. Bulunuyoruz Allah. Ama kanka öyle ateş edilir mi ya? Ödümü kopardın. Rushlayacaksın, ne yapacaksın? Bir dakika. Nereden geleceksin? Ya çıkmadan bir yerden gelecek. Ya da arkamdan dolaşacak, bilmiyorum. Oo. Oo, ne oluyor? Ama ya. Anlamadım ki ne olduğunu. Arkadaşlar bu arada yani bayağı iyi oynamaya başladı. Eli ısındı galiba. Eli ısınınca kötü ol oluyor. Konuşamıyoruz da. Hi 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 hi. Nerede? Peki nereden sıkıyorsun? Sorması ayıptır. Ama ya tam yere yatacaktım. <laughs> on bir hasar vermişim. Tam vaktinde çekilmişim he. Oha oha. Kanka benim silahımı alıp da beni neden öldürüyorsun ya? Ayıp değil mi ya? Neyse. Of. Kafayı yiyeceğim ben.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Nerede? Ya nereye kaçtın? Kanka. Kanka kesin arkamdan dolaşacaksın ama. Yapma bak, cidden de yapma onu. Ayıp oluyor. Bir de benim silahımı alıyor ha. Kanka ne yapıyorsun? Kanka kanka Recep İvedik'lik gibi oldu şimdi bu. <laughs> Arkadaşlar bir beğeninizi, beğenini <laughs> dur beğeninizi ne? Dur. He, konuştuk. Dur. Bir beğeninizi alırım. <laughs> O kadar kafana vurdum. <laughs> Beğenini ya. Beğeninizi. He. Albay yaşım albay dağlar kralı bugün. Çavu yaşım çavu. <laughs> Gömdüm veririm ayrın diyorum. Ya bak kafam ağrımasına rağmen gülüp eğlen, yani gülmeye çalışıyorum ya. Neyse siz... Of, bu bizim taktiği kavradı artık ha. <laughs> Hani bir şey, nasıl o ismi ya? Bir dakika. Ee, şey vardı ya. Hani iyice kavra. Neyse. <laughs> Kanka kusura bakma, biraz benim de sayı almam lazım. Şar yani tabancayı çekmemin sebebi oydu. Nerede? Aa, nereye kayboluyorum birden? Of, ekranı öyle bir çevirdim ki. Yani sağa doğru. <laughs> Neyse. Arkadaşlar adam. Evet arkadaşlar. Ha, sıkmadı bu. Tamam sıktı. Başta sıktım böyle. Vuramadım ya.
Ama on sekiz güzel oynadı. Eline sağlık. Ben de güzel gösteriyorum. <laughs> Bomba atmazsa iyidir. Neyse. Şu tarafa geçti. Nereden çıkacaksın?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Allahu Ekber. Alamadık. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu biraz uzattım yine. Kusura bakmayın. Bu arada TikTok'ta yakında yayınlarımız olacak arkadaşlar. Oraya da gelirseniz böyle eli gülmeye falan. Yani videomuz bu kadardı. Bir likinizi alırım. Şimdi bunun şeyi de var nedense. Ee, beğenisi veya nasıl desem size, beğeni yani öyle değil de yani montajı falan. Yani bayağı sürecek yani. Ondan dolayı Allah'a emanetsiniz ara. Hadi kapattım arkadaşlar. Ee, Allah'a emanetsiniz. Biraz böyle kapatma budur.
E, sesin cızırtıyor.